Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, yanlış Toki'yi seçersen ölersin oynuyoruz. Arkadaşlarımız School'a atlayacak. School'a atlayacaklar. Herkes birer tane Toki'ye geçecek. Ben onlara şu soruyu soracağım. Sağ Toki'yi mi seçiyorsun? Yoksa pardon, sağ kapıyı mı seçiyorsun Toki'deki yoksa sol kapıyı mı? O da bir kapıyı seçecek. Zaten biliyorsunuzdur. Ee, seçecek ve sadece o lootlarla oynayacak. Üç katları var. Çatı dahil değil. Çok kötü çıkarsa çatıyı verebiliyorum. Ee, şimdi arkadaşlarımız atlasınlar. Tokileri seçsinler. Sonra devam edeceğiz. Hoşçakalın. Geldim gençler. Ee, herkes gördüğünüz gibi yerini aldı. Ve ilk talihinin kim? T C Kral.
Mu?
T C Kral'dan başlıyoruz. Şu an. T C Kral. Bekle, girme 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 girme. Çık dışarı. Arkanı dön. Kendine güveniyorsan zıpla. Kendine güveniyormuş. Gir. Sağ mı sol mu? Hemen girdi. Ben hemen onu izlemeye geçeyim. Her şeyi lootla. Her şeyi lootla. Şimdi. Tamam. Yukarı çık. Dur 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 dur. Uzak gitme. Sağ mı sol mu? Vur vur. İstediğin tarafa vur. Tamam. Gir direkt. Lootla. Birazcık şanssız çıktı bu katta. Sadece M on altı ile idare ediyor. Şimdi yukarı çık. Çatı mı orası? Yok. Tamam, gir oraya. Ee, diğer odaya da gir son olarak. Loot'un o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Sen aşağı atla ya. Senin loot'un o kadar kötü. Hayır, hiçbir şey alma. Tamamdır. Şimdi arka, e, sen tamamsın. Kime geçelim? Sunucumuzun kurucusu Devran. Devran, alalım seni kapının önüne. Devran, kendine güveniyor musun? Kendine güveniyormuş. Rakiplerini ezeceksen zıpla. Rakiplerini ezecekmiş. Gir içeri, sağ mı sol mu seç gir. Ben de hemen onu izleyeyim. Hemen girdim. Lan pardon, yanlış kişiye geçtim. Ee, Devran birinci şahısa geçme çünkü ben de birinci şahısa geçiyorum. Sen birinci şahısa geçince. Çık yukarı, sağ mı sol mu? Vur. O tarafa yumruk at. Tamam. Birinci şahısa geçme Devran.
Ben buraları hızlandırırım çünkü çok sesli oldu. Üst katın yok mu senin? Bitti mi? Tamam, loot'un o kadar kötü değil. Sana üst katı lootlatmayacağım. Şimdi e, bakalım sıra kimdeymiş? Game Boss'taymış. Buyurun admin bey. Başlayalım. Kendine güveniyor musun? Tamam. Hadi gir bakalım. Sağ mı sol mu? Yumruk at. Herkes apartmanına girsin arkadaşlar. Hiçbir şey almasın lütfen. Sağ mı sol mu? Yumruk at. Tamam, gir sağa. Herkes apartmanına girsin. Red Zone'dan korun. Tamam, yukarı kadar çık. Sağ mı sol mu? Vur öyle gir. Seç, sağ mı sol mu? Sağ. Tamam, gir. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı şansına. Yukarı kata çık. Bu kattan da kötü bir şey tutturursan sana çatıyı da lootlatacağım. Game Boss sen çatıya çık kankam. Çatının da bir tarafı, çatının da bir tarafını seç. O tarafı mı? Gir. Sağ tarafı mı sol tarafı mı seç. Ateş, e, yumruk at. Mermi gitti. Tamam. Oraya gir. Sağ tarafa gir. Tamam. Topla her şeyi. Sol tarafta da bir şey yokmuş. Atla. Seni bu no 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 aşağı aşağı aşağı. Aşağı. Aa, orada silah yokmuş. Tamam. Yokmuş. Sen bakalım diğerlerine göre kötü kalırsan, çok kötü kalırsan sana bir daha dönüş yapacağım. Sana bir yerlerde daha lootlatacağım. Sıra Legolas. Legolas birinci şahıstan çık kankam. Kendine güveniyor musun? Dur, konuşmamı yapayım. Klasik konuşmam. Tamam, teşekkürler. Kendine güveniyorsun. O zaman gir ve başla. Sağ kapı mı sol kapı mı? Tamam, gir. Evet, lootla burayı kankam. Uuu, M dört A bir deseni çok çekici. Yukarı çık.
Burayı da lootla. Loot'un çok kötü değil, aşağı atla. Şimdi e, sen üç kat mı lootladın? Aynen. Tamam tamam. Şimdi Legola e, şey Legolas'cığım, senin loot'un çok kötü değil. Onun için sana çatıyı lootlatmayacağım. Bu yüzden e, T C Tanış'a geçelim. T C Tanış, sıra sende. Kendine güveniyor musun? Tamam, mükemmel. Gir. Ee, sağ, tamam. Sağa gir. Sağa seçtim. Dikiz ateş seçerek de sağa yatabilirsiniz. Daha mantıklı olur. Ben de anlarım ne tarafa istediğinizi. Sol. Tamam tamam, anladım. Sol. Şu ana kadar galiba e, en iyi loot olan kişi Tanış oldu. Yo yo yo. Ha, sende çatı vardı değil mi? Sağ tarafı. Tamam. Çatının sağ tarafına gir. Ve üzücü bir şekilde hiçbir şey çıkmıyor. Hayır, o tarafa girmek yasak. Aşağı atla. Aşağı atla. Çık. Çıkmanı izliyorum hala. Tamam. Sıra Oğuz yirmi dokuzda. Oğuzcum kalk ayağa. Şimdi kendine güveniyor musun? Hadi gir. Sağ mı sol mu? Tamam gir. Hmm. Oğuz hepinizden şanslı çıktı beyler, haberiniz olsun. Yukarı çık. Sağ mı sol mu onu seç. Sağ, tamam. Sağ mı sol mu seç, öyle gir. Sol. Sol, tamam, sol. Al çelik yeleği. Uzi'ni de al. Uzi'yi almadın. Okey. Almaya da bilirsin.
Sözümü geri alıp en şanslı kişiyi T C Tanış değil T C Oğuz olarak seçiyorum. Şimdi arkadaşlar herkes loot'unu yaptı. Gördünüz. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Kesmeden önce Game Boss'a bir daha dönelim. Game Boss, çatıya çık. Bir dakika, ilk önce şunu sorayım. Dur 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 dur. Çatı istiyorsan zıplama. Birinci kat istiyorsan bir kere zıpla. İkinci katı istiyorsan iki kez zıpla. Üçüncü katı istiyorsan üç kez zıpla. Ateş de edebilirsin. Ateş etmen daha güzel olur. Çatıyı istiyorsun. Tamam, hadi çatıya çık o zaman. Çatının da sağ tarafı mı sol tarafı mı onu göster ilk önce girmeden. Tamam. Sen çatıya çıktın mı? Ha, bir dakika. Ha doğru, ben sana çatıyı lootlatmıştım. Ee, tamam. Lootla. Hadi dostum. Tamam. Game... Kanka canın gidecek. Bu arada bu can gitmenden asla ben sorumlu değilim. Bandajlarını ve enerji içeceklerini kullan. Şimdi e, gördüğünüz üzere herkes şeyini yaptı. E, loot'unu yaptı. Kimi güzel oldu, kimi kötü oldu. Şimdi School'a geçelim. Herkes yerini alsın ve tekrar başlayalım. Bir. Evet gençler, şu an School'da toplandık hep beraber. Ee, School'da toplandık. Bakalım kimler kazanacak, kimler kim kaybedecek, kim kazanacak. Şimdi üç, iki, bir, savaş! Niye gaza geldi, bağırdıysam, sağır ettiysem kusura bakmayın. Ben buranın sesini alabilirim. Hadi arkadaşlar, savaş başlasın. Alan geliyor. Alanı ölürseniz sayarım bu arada. En son ölen kazanır. Alana gitmek gibi bir şansınız da var. Ki yani ama alana giderken ölürseniz kaybettiniz sayarım. Şimdiden çatışın istiyorsanız. Şöyle şurada ikili çatışma var. Bomba, güzel bir bomba geldi. Şuraya bakalım, burası ne alemde. O e, gezmeye gelmiş galiba. Palet malet giymiş zaten. O, o onu salın. <laughs> o, o pek hayırlı bir şey çıkmayacak gibi. Buraya bakalım. Burada da bir sıcak ikili var ve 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 ilk kill geldi. Game Boss Oğuz'u vurdu, katletti. Şur, şurada ikili var. T C Tanış kralı Uzi ile Uzi'si ile fena bir şekilde vurdu. Şimdi Devran'ı izleyelim bakalım neler yapacak Devran. Devran, öldür onları.
Bakalım. Boss ne alemde? Ee, çok yakında sıcak bir ikili maçı olacak gibi derken Boss öldü. T C Tanış'ın canı bitiyor. Kiti kalmış. Ee, ama basmıyor. Basmayı tercih etmedi. Legolas ee, Devran tamam. Siz görüyorsunuz şu an Discord'dan dinledikleri için pek bir şey söylemiyorum. Ee, Tanış mükemmel bir atak yaparak Devran'ı saf dışı bırakıyor ve bir versus bir kalıyorlar. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Şöyle artık şöyle bakayım. Çünkü her an her şey olabilir. Ve ve canı canı bitti diyebiliriz derken rushladı ve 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 kazanan Game Boss. E, pardon, Game Boss ölmüştü, doğru. Legolas kazandı. Tebrikler Legolas. Ee, zaten bir video daha gelecek. Onda da Legolas kazanıyor. Legolas bir dünya markası dostum. Ve gençler izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonra görüşürüz. Bu arada e, Zula saklambaç istiyorsanız yorumlara belirtin. Ona göre Zula saklambaç çekmeyi düşünüyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.